Ben Mehmet Saraçoğlu, Özbeyoğlu Kuruyemiş, Samsun firmasının 3. nesil yöneticisiyim. Samsun'da biz faaliyet gösteriyoruz. 1955 yılından bu yana aşağı yukarı 60 yıldır kuru yemiş sektöründeyiz. Bizim işimiz dededen toruna geçmiş bir iş. Bizler de yükü sırtlandık. Şimdi daha ilerlere götürmeye çalışıyoruz. Fabrikamız Samsun'da 5000 metrekare kapalı alanda ISO 22000 uluslararası gıda standartlarına uygun üretim yapıyor. Ürettiğimiz ürünleri de Samsun ve çevresi ağırlıklı olarak, artı bu yıl İstanbul'da da yeni bir bölge müdürlüğü kurduk. Burada da dağıtımımız başladı. Bunun yanında Migros, Carrefour, Makro Market, Metro Gross Market gibi büyük zincirlerle de çalışmalarımız var. Tüm markalarımız tescilli. Özbeyoğlu bizim ana markamızdır. Rancho henüz 2 yaşında bir marka, o da tescil koruma altında. Beyoğlu markası kuru yemiş de yine bizim tescilli markamızdır. Birkaç tane de alt markamız var bunun gibi. Hepsi tescillidir. Artı Avrupa'da da koruma altına aldık ana markamızı. Vallahi bu konuda önerilerim, tabii bu işin uzmanı olan firmalarla çalışıp ağırlıklı ihracat yaptıkları veya yapmayı düşündükleri hedef pazarlarda tescil altına, koruma altına almaları. Bir de tabii o pazarları gezip görmek önemli. Benzer bir marka bulunduğunda sonuçta onu da takip etmek gerekiyor.